Evet arkadaşlar. Bakın bu şekilde Toroslardan bak akçam kozalağı. Bu şekilde topluyoruz. Bunlar sezon başladı. Hatta biraz da geç kaldık, 10-15 gün. Bakın. Bu şekilde bunlar Allah vergisi. Doğal tamamen bu şekilde toplanıyor. Bunlar güzelce soğuk suda 24 saat bekletilip ondan sonra kırılacak. Kavanozlara yerleştirecek. Bu aşağı yukarı 11. ayın sonuna doğru, 12. ay yılbaşında bakacağız. Hazır olduğunda kullanıma hazır. Bu kış dopingi. Soğuk algınlığı, nezle, grip, koa, nefes darlığı. Yani insan vücudunda bulunan bütün hastalıklara iyi geliyor. Aynı zamanda bütün mikroplardan, enfeksiyonlardan koruyor. Bir de kendimizi çekelim şöyle. Şu şekilde. Kolay değil. Ha, ağacın zirvesine çıkıyorsun. Burası yaklaşık 2500-3000 rakımlara yaklaşık. Allah'a emanet olun. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.